Merhaba. Bugün omuz rotator kılıf yırtıklarının artroskopik cerrahi tedavisinden söz edeceğiz. Rotator kılıf, omuz ekleminde yer alan, omuzun, kolun rotasyon, dönme hareketlerini ve stabilitesini sağlayan kas tendon yapılardır. Rotator kılıf yırtıkları omuz ağrıları ve fonksiyon kayıplarının sık nedenlerindendir. Tam kat yırtıklarının tedavisi cerrahidir. Açık cerrahiye göre kapalı artroskopik cerrahinin pek çok avantajı vardır. Yarım santimetre küçük kesiler yapılır. Yara iyileşmesi çabuk olur. Enfeksiyon gibi komplikasyon oranları oldukça düşüktür. Omuzun tüm yapıları artroskopla muayene edildiğinden daha önce tanısı konulmamış problemlerin tanısı konur, tedavisi yapılır. Artroskopik tedavide özel küçük çaplı aletler kullanılmaktadır. Artroskopik cerrahi aletler açısından donanımlı merkezlerde, tecrübeli ellerde yapılan ameliyatların sonuçları oldukça yüz güldürücüdür.